Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu hafta benim için daha önce işte Twitter'da da paylaştım, videolarımda da paylaştım. Biraz olağandan farklı geçiyor arkadaşlar. O yüzden de olağan bir şekilde videolarımı sürdüremiyorum. Kusura bakmayın. Bugün de yine kısa bir güncelleme yapacağım. Umarım ki önümüzdeki hafta tekrardan canlı yayınlarımızla olağan düzenimize döneriz diye düşünüyorum. Şimdi hemen E, teknik görünümden başlayacağım. Birkaç tane temel detay var. Onları da, dan da bahsedip kapatacağım arkadaşlar. Şöyle ki e, retest durumu halen daha hem Bitcoin'de hem de şimdi açacağım Nasdaq'ta devam ediyor arkadaşlar. Zaten bu hareketli ortalamaları denedikten sonra gelen haftalık kapanış, yani geçen haftanın haftalık kapanışından bahsediyorum. O bize bu haftanın satış baskısıyla geçme olasılığının daha yüksek olduğunu söylüyordu. Nitekim en azından bu vakte kadar öyle oldu. Nasdaq'ta negatif kapanacak gibi gözüküyor. Bitcoin'de e, yukarı yönlü hafta sonu hacimsiz de olsa Bitcoin yedi yirmi dört çalışan bir piyasa olduğu için, hafta sonunda böyle ters hareketler görmeye alışkın olduğumuz için hafta sonu bir takım böyle yukarı yönlü hareketler olup daha böyle belki pozitif bir kapanış gelebilir. Ama bu yine pazartesi itibariyle yine Nasdaq etkisine girmeyeceğimiz anlamına gelmemeli, o şekilde okunmamalı. Şu anda net bir pozitif korelasyon var ve dünya piyasalarında en pozitif korele olduğumuz endeks Nasdaq endeksi ve Nasdaq endeksinde de aynı B T C'de olduğu gibi trend göstergesi olan hareketli ortalamalarımızı bir retest var. Şu anda Nasdaq'a bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu hiç ama hiç iyi bir teknik görünüm değil. Aynı e, olumsuzluk B T C'ye de yansımış durumda ve bu olumsuz hava Mayıs'taki F E D toplantısına kadar piyasalarda devam edecek gibi gözüküyor. En azından aksini düşünmemiz için şu anda bir sebep yok. Toplantı e, zamanında ve toplantı ertesindeki gelişmelere göre tekrardan elbette değerlendireceğiz. Ama haftalıkta, dolayısıyla genel trendde değerlendirdiğimizde B T C'de, Nasdaq'ta hiç ama hiç pozitif gözükmüyor. Onu söylemiş olayım. Daha kısa vadeli değerlendirmemize bakacak olursak arkadaşlar, pazartesi günü yine bu E M A'lardan reddedilmemiz ve Nasdaq'taki negatif durumdan dolayı düzeltmenin devam etme olasılığının yüksek olduğunu ve düzeltme devam ederse şurada e, Ocak sonundan beri gelen yükselen trendten bir destek bulma olasılığımızın yüksek olduğunu konuşmuştuk. Nitekim zaman bizi yanıltmadı. Tam olarak bu trend hattından tepki aldık. Bunun üstünde tutunmaya çalışıyoruz. Bunun üstünde tutunmamız durumunda kırk iki bin kırk iki bin yedi yüz seviyelerine bir atağın daha muhtemel olduğunu da söylemiştik. Ne yazık ki ama iki gün önceki atak kırk iki binlere kadar gelmedi. kırk bir bin beş yüz elli beş seviyesine kadar bir atak geldi. Oradan bir reddedilme var. Halen bu trendin üstündeyiz. Bu trendin üstünde kalabildiğimiz müddetçe tekrardan hafta sonu kırk iki bin, kırk iki bin yedi yüz seviyelerine bir atak gelme olasılığı var ama haftalık tarafta, yani hafta sonu arkadaşlar olan hareketleri çok fazla önemsememek lazım. Ee, önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle daha net portreyi görürüz. Ee, ama ne olursa olsun haftalık olumsuz gözüktüğü için arkadaşlar e, bu trend hattını e, ama şimdi ama burayı deneyip reddedildikten sonra yitirme olasılığımız bana biraz daha yüksek geliyor. Haftalık görünümden dolayı günlükte şu anda trendin üstündeyiz en nihayetinde e, ve tekrardan burayı deneme olasılığımız da hafta sonu e, mümkün olabilir gibi geliyor bana açıkçası. Buradaki atakta e, deneriz diye umuyorduk. dört yüz dört yüz elli dolar bir farkla deneyemedik burayı. E, trendin üstünde kalırsak hafta sonu öyle bir şey olabilir. Ama denememiz durumunda da e, ben açıkçası çok olumlu görmüyorum. Bu yükselen trendin üstünde kalma olasılığımızın biraz daha e, düşük olduğunu düşünüyorum haftalık kapanıştan dolayı. Dolayısıyla şu anda herhangi bir alım yapmıyorum arkadaşlar. İzlemeye devam ediyorum. Trading Lead'de Deribit borsasındaki vadeli emirlere baktığımızda, büyük oyuncuların emirlerine baktığımızda arkadaşlar an itibariyle zaten her fiyat hareketinin olduğu alanda oluşacak yukarı ve aşağıdaki kademeler var. Dolayısıyla çok bir şey bize söylemiyor ama şuradaki, yani özellikle bu senenin başından beri arkadaşlar otuz dört bin ve yirmi dokuz bin seviyelerindeki alım emirlerinin halen güncelliğini koruduğunu görüyoruz. Bu gerçekten enteresan bir şey. Yani fiyat burada çok ciddi ralliler yapmış olmasına rağmen buradaki alım emirleri hiç ama hiç değişmedi. Dolayısıyla kurumsal yatırımcının, büyük oyuncunun buradaki beklentisinin devam ettiğini görüyoruz. Zaten bu trend hattını yitirmemiz durumunda arkadaşlar birkaç önümüzde iki tane desteğimiz var teknik anlamda konuşabileceğimiz. Bir tanesi otuz altı bin sekiz yüz, bir diğeri de otuz beş bin. Zaten otuz beş binin altında bir günlük kapanış Ocak ayından beri yaptığımız ilk alçalan dip olacağı için bizi zaten otuz beş bin ile yirmi dokuz bin beş yüz aralığına sokmuş olacak. Burada otuz bin ile yirmi dokuz bin beş yüz seviyesini denemek olası olacak. Zaten balinaların emirleri de tam bu aralıkta arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki beklentilerin devam ettiğini görüyoruz. Haftalığa da baktığımda açıkçası burada yukarı yönlü bir momentumdan ziyade öncelik biraz daha aşağı seviyeleri denemek gibi geliyor bana. Bu fikrimden nasıl vazgeçerim? Bu fikrimden bir kere öncelikli olarak kısa vadede kırk iki bin, kırk iki bin ile kırk iki bin yedi yüzün üstüne net bir şekilde çıkmamız durumunda vazgeçelim. Haftalıkta da tekrardan elli beş haftalık hareketli ortalamanın üstünde, yani kırk altı bin üç yüz şu anda kırk altı bin üç yüzün üstünde bir haftalık kapanış gelmesi durumunda vazgeçerim. Dolayısıyla önce kırk iki bin yedi yüzü aşacağız. Daha sonra kırk altı bin sekiz yüz, kırk altı bin üç yüzün üstünde haftalık kapanış gelecek. Aksi takdirde ben negatif bakmaya, yeni diplerin gelmesini beklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Zaten buradaki yapıda haftalardır bunu söylüyorum. Zaten burada Ocak'tan beridir trendin e, bozulduğunu söylüyorum. Ocak'tan beridir teyit ettiğini ama Kasım iki bin yirmi birden beridir de trendin bozulma riskine girdiğini, dolayısıyla bu alanın artık Kasım'dan beridir risk yönetmenin daha önemli olduğu bir alan olduğunu sizlere söylüyorum. Balinalar tarafında kısa vadede bir de olumlu söyleyebileceğim bir gelişme var. yedi Nisan'dan beri short pozisyon tarafındaydılar. Deri bitti arkadaşlar. Şu an bugün itibariyle long pozisyona birazcık geçmiş gibi duruyorlar ama daha piyasalar açılmadı. A B D piyasalarıyla bu daha net bir şekilde ortaya konur. Böyle bir olumlu bir sinyal varmış gibi gözüküyor. Exchange Net Flow'da da dün çok net bir negatif net flow var. Yani dün borsalardan alınıp cüzdanlara çekilmiş bir Bitcoin var. Ama henüz bu iki gelişme de beni tatmin edici derecede değil. Benim olumlu bakmam için dediğim gibi önce kırk iki bin, kırk iki bin yedi yüz günlükteki direncin kırılması, daha sonra elli beş haftalık hareketli ortalamanın üstüne haftalık kapanış gelmesi lazım. O yüzden şu anda bulunduğumuz yerden bir alım yapmayı uygun görmüyorum. Aşağıdaki seviyelerde de tepkilere bakarak değerlendirmelerimi yapacağım ve bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Negatif görüntü devam ediyor ki bu negatif görüntünün Mayıs'a kadar devam etme olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Şu anda öngöremediğimiz sürpriz bir gelişme olmadığı müddetçe katıldığınız için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saat on beşte arkadaşlar CryptoSoci'de yine talep edilen altcoin'leri sizlerle beraber değerlendireceğiz. Saat on altıda da Burak Tamaç'la birlikte Twitter Space yapacağız. Global gelişmeleri temel anlamda ele alacağız. Herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere.